Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Nesai'nin Sünen'inde bize aktardığı bir hadis-i şerifle karşı karşıyayız. Ebu Said el-Hudri bize bunu aktarıyor. Allah ondan razı olsun. Tebük Savaşı olduğu yıl Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sırtını devesine dayayıp insanlara bir konuşma yaparak şöyle buyurdu. Size insanların en hayırlısı ile en şerlisini bildireyim mi? İnsanların en hayırlısı atının veya devesinin sırtında veya yaya olarak ölünceye kadar Allah yolunda çalışan kimsedir. İnsanların en şerlisi ise Allah'ın kitabını okuyup da içindeki uyarıları dikkate almayan kimsedir buyurduğu Efendimizin naklediliyor. Hadis-i şerifi İmam Nesai Cihat kitabını almış, Cihat bölümünde aktarıyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cihat yolculuğunda, bir seferde insanlara kendi konumlarını, kendi durumlarını hatırlatacak bir bilgi veriyor. Canlı bir hayat, yaşanan hayatın içerisinde öğretilen bir bilgi var. Allah bizi izzetle, şerefle buluştursun. Mümin olmanın izzetinin yanında İslam'ı yaşamanın da izzetini bize bahşetsin elbette. Bilgiler bize cansız bir hayatın içerisinde, İslam'ın canlı hayatının içinde değil de İslam'ın yaşanmadığı bir hayat ortamında biz bu canlı İslam'ı öğrenmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bayağı bir zorluk çekmekteyiz. Yani şu anda muhatap olduğum bilgi bir aktif hayat bilgisidir. Hareketli, devesinin sırtına, devesinin böğrüne diyelim, sırtını dayamış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve mücahitlerine, savaşçılarına, Allah yolunda yürüyen şu sahabe kullara onların konumunu, durumunu hatırlatıyor. Yani bilgi de, olay da capcanlı. Fakat ben bu hadis-i şerifi okuyorum. Nerede? Koltuğumda, kanepemde, odamda, ortamımda ve dışarıdaki hayat seküler bir hayat, kapitalist bir hayat, demokratik bir hayat, insanların zihninden çıkmış, arzularından üretilmiş bir dünya içerisinde bu hadisi okuyup anlamaya çalışıyorum. Elbette böyle yapacağım. Yani başka çarem de yok. Dışarıdaki hayat, beni çevreleyen, kuşatan hayat şu anda İslam'ın istediği hayat olmasa da, hatta ben zihin olarak, kalp olarak Allah ve Resul'ün istemediği duygu, düşüncelerle yetişmiş, yoğrulmuş, bu bilgilenmeler gözümden, kulağımdan içeri dolmuş ve bu benim reflekslerime, tavırlarıma bile yansımış olsa da yeniden imana, yeniden Müslümanlığa doğru yürüme derdinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir hayat yaşadı? O ne yaptı? Nasıl düşündü? Nasıl hissetti? Nasıl tercih etti? Nasıl ayırdı? Bunu kavramak için okumalıyım. Şimdi okuyoruz. Hayrı ve şerri bilen Allahu Teala'dır. Hayrın, iyiliğin, şerrin, kötülüğün ne olduğunu bize öğreten de yine Allahu Teala'dır. Ve şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle de bu bilgiyi bize ulaştıran Mevlamızdır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dinleyenlerden Ebu Said el-Hudri bunu bize ulaştırdı. Ve şimdi de İmam Nesai bize ulaştırıyor. Şu anda bana ulaşan bu bilgiyi de size ulaştırmaya çabalıyorum. Dolayısıyla önce İslam'ın sözcülüğü noktasında bir karara varmalıyız. Mümin olmak demek İslam'ın sözcüsü olmak demektir. İkinci adım, mümin olmak demek Allah yolunda bir kavga içinde olmak demektir. İşte Peygamber Efendimiz böyle tarif ediyor. İnsanların en hayırlısını haber vereyim mi? İnsanların en hayırlısı kendi ya da başkasının devesiyle, atının, devesinin sırtında ya da yayan olarak ne olursa olsun, ister süvari ister piyade ve bütün imkanlarını kullanarak, başka hadis-i şeriflerde de öyle, malıyla canıyla ölünceye kadar, öldürülünceye kadar ya da hayatı bir şekilde ecel gelinceye kadar kavga verecek, savaş verecek, çabalayacak, Allah yolunda bir hayat yaşayacak. Derdi tasası İslam'ın hayata hakim oluşu olacak. Bana, kalbime hakim olsun İslam, zihnime hakim olsun, dilime hakim olsun, evime hakim olsun ama dünyaya hakim olsun diye bir hayatın, bir koşturmanın içinde olacak Müslüman. İşte en hayırlı adam bu. Peki en şerli kimse kim? Facir kimse. Bunu da Peygamberimiz böyle söylüyor. Ve inne min şerrin nasi raculen faciran diye anlatıyor. Facir bir adam, günahkar bir adam var. Ama yakra'u kitabı Allah, Allah'ın kitabında okuyor ha. Allah'ın kitabından da kopuk değil. Enteresan. Hani kitapsız bir dünya var şu anda. Dedim ya, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı zaman diliminde bunu görüyoruz. Yani bir bakıma dinin münafıklaşması noktasını Peygamberimiz söylüyor. Kitapla bağlantılı, dilinde kitabın ayetleri var. Onu okuyor ama onun gereğini yerine getirmiyor. Kitabı okuyor, içindeki uyarıları dikkate almayan kimsedir. Onunla bir hayat kurmuyor, onunla yönetilmiyor, hayatını ona göre oluşturmuyor. Vaktini, saatini, evini, barkını, kitabın ayetleri sadece onun için okuma noktasında bir geçerliliğe sahip, hayatına hakim değil. Bugün kitabın okunduğu, tecvidinin yapıldığı, mahrecinin uygulandığı bir zamandayız. O da çok az aslında. Yani Kur'an'ı yüzünden okuyanlar, Kur'an'ı hatim için okuyanlar, Kur'an'ı işte sadece Yasinler, Fetihler olarak okuyan grup bile çok az. İnsanlar kitabı tanımıyor bile. Ellerinde ve evlerinde kitap olmayan, dillerinde kitaptan bir parça olmayan ama ben Müslümanım diyen yığınlar var. Ve ümmet dediğimiz şu Müslümanım diyen coğrafya üzerindeki kimseler de çoğu şu halde. Bununla beraber kitap var ama kitap okunmuyor. Kitap var ama kitap anlaşılmıyor. Kitap var, okunuyor, anlaşılıyor ama hayata etkin ve egemen olmuyor. Hayatın namazına, abdestine karıştırılıyor ama belki ekonomisine, sosyal hayatına karıştırılmıyor gibi gibi bölümler var. Rabbim korusun. Demek ki kitabın okunup kitabın yaşandığı bir hayat en şerefli bir hayattır. Ama kitabı yaşamaya değer görmemek, sadece okunup geçilecek bir bilgi olarak görmek ise en şerli bir tavırdır diyebiliriz. Rabbim bizi kitabını okuyup anlayan, onun gereği bir hayatı yaşayan, malıyla canıyla bütün hayatını Allah yolunda seferber eden hayırlı kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.